Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Süper Pesim 99 videosuyla karşınızdayım. Bugün muazzam elmas kasma taktiklerini deneyeceğiz sizinle beraber. Ve bu sayede inanılmaz hızlı bir şekilde elmas kasabileceksiniz arkadaşlar. Üşenmezseniz günde en az bir tane veya iki tane huge alabilecek kadar elmas kasılabiliyor. Bu yöntemler fixlenmeden hemen göstermeye çalışacağım. Hemen oyunumuza geçiyoruz. İlk olarak 1. dünyadaki 15. bölgeye gelip buradaki gizli ağaçtan Secret Key'leri kullanacaksınız arkadaşlar. Hemen Secret Key'lerimizi gösteriyorum. Şu an 186 tane varmış. Ve şöyle royalty falan charmlarıma bakıyorum. Çok bir şeyim yok görmüş olduğunuz gibi. Hatta core'lara bakalım arkadaşlar. Core'larım da yok görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bu yöntemle tabii ki çok güzel elmaslar kasabiliyordunuz. Yani 15 dakikada, 20 dakikada 20 milyonlar, 30 milyonlar kasabiliyordunuz arkadaşlar. Ama bu güncelleme ilk geldiği zamanlardaydı. Şu an çok kasabileceğinizi düşünmüyorum. Çünkü core'ların fiyatları inanılmaz düştüğü için büyük bir ihtimalle bu size biraz zarar ettirecektir. Ama ben bu bütün keyleri harcayıp size zarar mı yapacaksınız, kar mı yapacaksınız göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şu ana kadar güzel bir şeyler çıkmadı arkadaşlar. O bir tane core yakaladım mesela, Legendary'lerden iki tane yakaladım. 1,5 milyon diyor arkadaşlar şu an rep olarak. Bakalım bu seferkinden ne geliyor arkadaşlar. O yine Legendary core yakaladık. İki tane birden arkadaşlar. Bu da 1,5 milyon yaptı. 3 milyon yani şu anda. Evet, maalesef çok daha fazla core yakalayamadık. Böyle 150K'lık, 200K'lık eşyalar da çıkıyor tabii ki arkadaşlar. Yani toplasanız şu anda galiba 3 milyon falan zarardayız yani görmüş olduğunuz gibi. Çünkü diğer eşyaları da toplasam max 2 milyon ancak getirisi oluyor arkadaşlar. Yani 3 milyon ila 2,5 milyon falan bir zarara giriyorsunuz. Ama şöyle bir avantajınız var arkadaşlar. Master kasmış oluyorsunuz. Hem de iki tane master aynı anda kasmış oluyorsunuz. Ama güncelleme ilk geldiğinde bu ağacı kullansaydınız çok güzel elmaslar kasardınız arkadaşlar. Çünkü bu legendary'lerin tanesi 10 milyona falan gidiyordu. Gelelim şimdi asıl elmas kasma yöntemimiz arkadaşlar. Chest'leri artık açmak karlı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ama bunun için tabii ki birazcık da elmas bütçeniz olması lazım yatırım yapmak için. Şimdi gördüğünüz gibi bende bir sürü minik ve rainbow chest'ler var. Bunları açıp bunlardan kar etmeyi bekliyorum arkadaşlar. Ve gerçekten güzel karlar etmeyi bekliyorum. İlk olarak rainbow mini chest'lerden başlayacağız arkadaşlar. Tabi bu rainbow mini chest'lerden çok OP eşyalar çıkıyor. O yüzden ben bütün OP eşyalarımı kutuya yerleştirdim ki içinden çıkanlar karışmasın dedim arkadaşlar. Şimdi bunları yavaş yavaş sizinle beraber açacağım arkadaşlar. Kademeli olarak açacağız ve gördüğünüz gibi 0 elmasım vardı. Bakalım ne kadar elmas kasacağım arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Gerçekten zarar mı edeceğiz, kar mı edeceğiz? Gördüğünüz gibi OP kitaplar, charmstone'lar, yani bir sürü XP potion'lar bu arada pardon. Ya bir sürü güzel şey çıkıyor görmüş olduğunuz gibi içinden.
Kademeli kademeli açıyorum. Zaten çok güzel elmas da veriyor. Ama tek derdim hani kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz, ona bakmaya çalışacağım arkadaşlar. Keyler meyler de geliyor. Kitaplar geliyor. 7. seviye kitaplar, 8. seviye kitaplar, 9. seviye iksirler, 10. seviye iksirler. Güzel şeyler geliyor görmüş olduğunuz gibi. Bayağı OP bir chest arkadaşlar. Ben bunları satın almadım. Kendim kasarak düşürdüm. Satmak yerine de açıp şansımı deniyorum. Yani ekstra bir yatırım yapmadım açıkçası. Bakalım. Ya bak mesela kasanın içinden mini kasa da çıkıyor. Yani iki kere elmas <laughs> kasmış oluyorsunuz. O da çok güzel bir şey arkadaşlar. Son 48 adetimiz kalmış arkadaşlar. Bunları da hepsini hızlı bir şekilde açacağım. Bu arada tabii ki large giftler de çok çıkıyor bunların içinden. Large giftleri de kutuya koydum, merak etmeyin. Karışmayacak yani bunlar. Gene çok OP eşyalar geldi görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Son kasalarımızı da hızlı bir şekilde açıyorum artık ve ne kadar elmas kastığımı görmek istiyorum arkadaşlar. 62.2 milyon elmas kastım şu anda. Şu an eğer satsaydım 99 milyonum olacaktı arkadaşlar ama satmayıp açtığım için 62.2 milyonum oldu. Yani neredeyse 37 milyon bir zarara uğramış olduk ama tabii ki gelen itemleri de sayacağız. Şimdi onlara da bakacağım birazdan. Kutumuzu sarı renk yapıp ismine de chest dedim arkadaşlar ki böylece chest'ten geldiğini görebilelim diye. Bakalım ne kadarmış içindeki eşyalarımız. Çıkan eşyaların hepsini buraya koydum arkadaşlar. Toplamda satmakla da uğraşacağımızı düşünürsek 33 milyon, yani yine de ne kadar 4 milyon bir zararımız oluyor. Satmak bir de bunlardan kesilen vergi falan filan derken biz bunlara bir 25 milyon falan ancak diyelim arkadaşlar. Yani Rainbow Mini Chest'leri şu an hala alıp açmak çok mantıksız. Zarara giriyorsunuz maalesef. Şimdi geliyoruz asıl güzel olayımıza arkadaşlar. Mini chest'lerimizi açacağız. Mini chest'lerden gerçekten güzel karlar edebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü mini chest fiyatları inanılmaz düştü. Tabi bunları rap'ten alın arkadaşlar. Yani çok üst fiyatlara almayın. 29, 30, 31K, 32K gibi fiyatlara satın alabilirsiniz bence. Ve açabilirsiniz. Bence kar edersiniz arkadaşlar. Ben kar edeceğimizi düşünüyorum açıkçası şu anda. Of, şu an 118 milyon elmas kastık arkadaşlar. Eğer satsaydım rap'ten 50 milyon kazanacaktım. 50 milyon artı 62 milyon, yani 112 milyon olacağını arkadaşlar. Şu an açtım, 6 milyon kâra girmiş oldum. Yine de şöyle bir gelen itemlere bakmak istiyorum. Yani 6 milyon karımız var ama bir de yanında güzel itemler de geldi bazen arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi bunlardan falan da elde etmiş olduk.
Ya bunları da tabii işin içine katarsak bir 7 milyon falan herhalde gelmiş olacak arkadaşlar. 7 milyon falan bir kazanmış olabiliriz şu anda. Yani anlayacağınız şu an elmas kasmanın en iyi yöntemi küçük minik chestleri satın almak lazım raplerden arkadaşlar. Ve onları açmak lazım <laughs> bence. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel elmas kastırıyor şu anda. Şimdi arkadaşlar plazaya gidip şu minik chestlerden arayacağım. Bakalım satıyorlar mı ve kaça satıyorlar çok merak ediyorum. Çünkü rap'i gerçekten çok uygun şu anda. Alıp açmak güzel karlar getirebiliyor. Gördüğünüz gibi 50 milyonluk yatırım yaptınız diyelim. 50 milyonluk benim gibi chest aldınız arkadaşlar. 58 milyon olarak size geri dönüyor. Bu gerçekten çok güzel bir şey. Hem de aynı zamanda son alanlarda artık hangi alandaysanız kasıp core'ları da hala çıkartıp satabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi hala core'lardan düştüler ama güzel elmaslar kastırıyorlar arkadaşlar. Hala core kasıp satmak güzel. Şunları çok satmayın diyorum arkadaşlar. Bunlar rap'in çok altında gittikleri için satılmıyor bu ikisi. Ama mavinin yukarısı inanılmaz derecede güzel satılıyor. Bunları gift'e çeviriyorsunuz. Bunları satıyorsunuz arkadaşlar şu anda. Ben genelde öyle yapıyorum. Buraya geliyorum arkadaşlar. Bunları böyle shift'e basarak hepsini alabilirsiniz. Bunları gift'e çeviriyorum. 13 tane gift'im olmuş oluyor. Bak bu 13 tane gift'ten de bu arada 130 şey kazanacağım. Puan kazanacağım. Aynı zamanda klanıma da katkı sağlamış oluyorum. Şimdi buraya 130 daha eklenecek arkadaşlar. 300 puanım olmuş olacak. Diğerlerini de satıp kendime elmas kazmış oluyorum. Siz de klandaysanız bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca çok soru soruyorsunuz. Bu arada 300 olduk. Çok soru soruyorsunuz işte nasıl klana gelebilirim, nasıl katılabilirim diye. Discord üzerinden maalesef başvuruları kabul ediyoruz arkadaşlar. Ve ne kadar kendinize gift craftlayabilirsiniz, bunları göstermeniz gerekiyor. 10 tane, 13 tane, 15 tane minimum yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Zaten çok kolay. Bunları çıkartamıyorsanız bile elmasla satın alırsınız. Çok ucuza gidiyor beyazlar ve yeşil olan core'lar arkadaşlar. Zaten gift'e çevirdikten sonra sana kalmış. İster alır satarsın, ister açarsın. Sattığın zaman elmasın %80'ini falan zaten geri almış oluyorsunuz arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi ben şimdi bu 13 tane gift'i satacağım. Ne kadar yapmış oluyor? 21 milyon. 21 milyon da tekrardan geri almış oluyorum. Yani çok güzel bir mantık bence. Devam etmenizi istiyorum arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı, kanalı paylaşmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.